Evet, iyi günler, rojbaş. Ma Rojava Roniva hevalê hêja, dostê rimet, xortê civan. Gününüz hayırlı olsun arkadaşlar. Allah hepinize hayırlı bir gün nasip etsin. Şimdi daha önce de belirttiğim gibi ben ben üç tane resmi dilim var arkadaşlar. Kürtçe öncelikli yani. Sonra Türkçe ve Almanca. Ben bu konuşmalarımı bu iki üç dilde yapmaya çalışacağım. Fakat şu anda rağbet e, Kürtçe ve Türkçe olduğu için ben bunları Türkçe yapıyorum. Hevalê hêja, yani sê zimanê min fermî hene. Kurmancî, Tirkî û Almanî. Değerli arkadaşlar, on bir sıfır dokuz iki bin yirmi tarihinde, yani bugün e, Türkiye saatiyle onda e, Gürgün Kahraman hocamla, araştırmacı yazar Gürgün Kahraman hocamla tasavvuf ve tarikat ilişkileri üzerine biz bir e, program yapacağız. Tasavvuf ve tarikatların tarihçesi üzerine merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz soru ve görüşlerinizi, önerilerinizi ben bekliyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, diyeceksiniz ki tasavvuf nedir, tarikat nedir, tarikatın amacı nedir, tasavvuf tarikat ilişkisi nedir? İşte tasavvufun misyonu neydi yani, neydi, ne oldu? Bu soruları soracaksınız. Bu soruları bu akşam gelin Gürgün Kahraman hocama sorun. Ve artık yaşamın realitelerini tartışalım. Yaşamın gerçeklerini tartışalım. Şimdi benim bu yapmış olduğum programlar tamamıyla yani bilinçli yaşam arayışları programlarıdır. Yani öyle bir bilinçli bir yaşayalım ki yani gerçekten bu dünyaya neden geldiğimizi, niçin geldiğimizi, misyonumuzun ne olduğunu bilelim yani. Ee, yani mesela insan, ben tabii bir din alimi değilim yani ben tasavvufçu veya tarikatçı da değilim. Fakat benim din sosyolojisi ve din psikolojisi üzerine yapmış olduğum böyle şahsi böyle araştırmalara göre Şimdi tasavvuflarda ve tarikatlarda önemli olan yani insanın kendi nefsini öldürmesi ve kendi nefsini yok etmesidir. Yani kendisini kendisini akıl ve iradesiyle e, yönetip yönlendirmesidir. Yani tasavvufların misyonu budur, amacı budur. Fakat e, biz geldiğimiz noktada benim yapmış olduğum gözlemlerde, analizlerde yani maalesef bugün tarikatlar hepsi e, tarikatları yöneten insanlar kendi nefislerine köle olmuşlar, kendi çıkarlarına köle olmuşlar yani. Yani bırakın nefsi köreltmeyi, yani nefisleri daha da kabarmış ve artık nefislerini böyle kendilerine tanrı edinmişler, Rab edinmişler yani. Mesela ben bir gün bir olayla karşılaştım. İşte gittim, baktım. Bir din alimi işte e, müritlerine, işte kendisini izleyen şakirtlerine fakirliğin nimetlerini anlatıyor. İşte e, evlenemiyorsanız oruç tutun, işte az yemek yiyin, az su için vesaire gibi nasihatler veriyor. Fakat adama baktım. Adam kendisinde üç tane hanımı vardı, evleri vardı, kariyeri vardı, çalışıyordu. Ee, ve kendi çoluk çocuğuna halen daha bir şeyler biriktirmeye çalışıyordu. E canım kardeşim, madem sen böyle insanlara fakirliğin nimetlerini anlatıyorsun, nefsi öldürmenin yol ve yöntemlerini anlatıyorsun da sen kendin neden öldürmüyorsun nefsini? Yani halka, insanlara işte Hazreti Muhammed'in bir hurma ile yaşadığını, yok işte kuru bir tahtanın üzerine yattığını, Hazreti Ali'nin işte ekmeğini tuza batırıp yediğini anlatıyorsun da sen niye yapmıyorsun yani? Siz niye yapmıyorsunuz? Ama maalesef işte halkımız bilinçli yaşamadığı için, bu tür soruları sormadığı için hep bu yani nefsini tanrı edinenlerin e, çıkarlarına araç oldular yani. Maalesef günümüzde arkadaşlar tarikat dediğimiz bu yuvalar artık e, derin güçlerin böyle kariyer yapmak için ya da onları provokasyon e, amaçlarına kullanmak için hazır tuttukları birer araçlara döndüler yani, birer merkezlere döndüler yani.
E, halka bunu anlatamıyoruz yani. Mesela diyelim ki siz bunları ne kadar söylerseniz söyleyin. Sonuçta halktan tarikatlara karşı bir de bir talep var yani. Bir de onu görmek lazım. Onu da kabullenmek lazım yani. Mesela toplum, halk şu anda bilime, sanata, kültüre, edebiyata, tekniğe değil de işte gidip gidip işte böyle bir şeyhin ya da bir tarikatın ya da Alevi inancında işte bir bir dedenin mezarında dua etmeyi tercih ediyor yani. Bunu da görmek gerekiyor yani. Fakat demek ki bu da kendisini aydınım diyen, kendisini entelektüelim diyen, kendisini halka adadığını söyleyen insanların bir eksiğidir yani. Mesela ben kendim işte bir Kürt olarak yaşadığım bölge olan Adıyaman, Antep, Maraş, ya oralarda ben çocukken yaptığım gözlemler, analizlerde hani zavallı kadınlar, erkekler, kızlar gidiyorlar işte bazı mezarlarda, bazı ziyaretlerde, bazı dede ocaklarında dualar ediyorlar, kurbanlar kesiyorlar. İşim rast gitsin diye, işte kaderim açılsın diye. Doğrudur. Yani insanların manevi açıdan inanması, manevi açıdan dua etmesi bu çok mantıklıdır yani. Ben bunu takdir ediyorum yani. Yani insanların dua etmelerini Yüce Allah ile böyle birebir böyle oturup konuşabilmeleri çok anlamlıdır yani. Ben bunu takdir ediyorum. Fakat yani insanların Allah ile görüşürken ya da dertlerini Allah'a anlatırken araya bir aracı koymalarına ben bir anlam veremiyorum yani. Yani eğer İslam inancı diyor ki, Yüce Allah diyor ki ben e, kulumu, kuluma şah damarından daha yakınım. E, yani Yüce Allah bize bu kadar yakınsa hani benim gidip bir şeyhi ya da bir tarikatı ya da şunu aracı koymama ne gerek var? Direktmen Allah'a derdinizi direktmen anlatın yani. Ama yok. Araya illa bir tüccar girecek. Kendi komisyonunu alacak. Yani bu şeyh dediğimiz ya da işte cemaat önder, parti önderleri dediğimiz komisyoncu girecek, seni Allah ile görüştürecek. Orada kendi çıkarını, kendi menfaatini e, koruyacak. Buna izin vermeyin arkadaşlar. Gerçekten izin vermeyin. Şimdi demek istediğim şu arkadaşlar. Yani tarikat dediğimiz ya da tasavvuf dediğimiz yani insanların sadece yani ruhi ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik bir misyonu var. Yani insanların bu dünyada yani kendi egolarını öldürüp kendilerini böyle bizzat yani ihlaslı olarak Allah'a ve insanlara insanların hizmetine sunmak için kurulan merkezlerdir aslında tasavvuf merkezleri ya da tarikatlar. Ama maalesef e, tüccar zihniyetler araya girdiler, komisyonculuğa başladılar. Ve bugün maalesef tasavvuflar da tarikatlar da dejenere oldular yani. Mesela bakıyorum bazen işte bir, bir herhangi bir tasavvufçu ya da bir tarikat önderi çıkıyor, diyor ki ben diyor bugüne kadar bir kitap yazdım diyor. İslam'da cinsellik üzerine altı yüz sayfalık bir kitap yazdım. E canım kardeşim, yani bu ne ki sen altı yüz sayfalık cinsellik üzerine bir kitap yazıyorsun. Hatta diyor ki e, işte o bu kalındır diye, bu kitap çok kalındır, millet okuyamaz diye onu tekrar böyle yüz sayfalık elli sayfalık her neyse ince bir kitap olarak da çıkarmış ki halk okusun diye. Yani bu mu yani? Davet böyle mi oluyor? Siz insanları dine böyle mi çağırıyorsunuz yani? Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, maalesef bugün tarikatlar dediğimiz bu merkezler böyle siyasi tüccarların, politik tüccarların, art niyetli insanların birer arka bahçelerine döndüler. Yani halkı, yani toplumu böyle bir merkeze bağlayıp bir yönden yönetmektir. Yani mesela düşünün. Şimdi bu tarikatlar ya da bu cemaatler ya da bu partilerin kendilerine yığınlar oluşturmasalar, yığınlar oluşturmasalar arkadaşlar, e, diyelim ki beş yüz kişilik bir tarikatı düşünün. Orada beş yüz kişinin artık düşünme mekanizması devre dışı kalıyor. İradesi devre dışı kalıyor ve bir şeyhe tabi oluyorlar. O şeyh ne derse o beş yüz kişi onu yapıyor. Ama beş bin kişilik ya da bir milyon kişilik bir cemaate, bir tarikatta bunu düşünün. bir milyon insan düşünmüyor, üretmiyor. Sadece işte şeyhi ya da gavsu ya da yok e, işte piriymiş, onun dediklerine, onun söylemlerine göre hareket ettiği için kendi aklı ve iradesi devre dışı kalıyor. Böyle bir durumda işte o bölgeyi, o çevreyi, o ülkeyi yönetecek olan idareciler, yöneticiler bir milyon insanla değil de bir kişiyle uğraşıyorlar yani. Yani onu böyle satın aldığı zaman bir milyon insan da kendi peşinde sürüklenmiş oluyor yani. Yani bugün tarikatlara, partilere, e, yani bu cemaatlere bu açıdan da biraz bakmak gerekiyor. Ha gerçekten hani e, Yüce Allah'ın dinine, İslam inancını e, yaymaya çalışan, e, ihlaslı, Allah için veren, Allah için alan, Allah için işleyen, e, tabii ki İslami cemaatler, İslami tarikatlar var yani. Bunlara da saygı duymak lazım yani.
Ben bu vesileyle arkadaşlar hepinizi bugün e, Gürgün Kahraman Hocam ile yapacağımız e, tasavvuf ve tarikat konulu e, canlı yayına hepinizi davet ediyorum. Lütfen sorularınızı sorun, önerilerinizi sorun. Değerli kardeşlerim, yani biz artık bu dünyaya kendi aklımızla, kendi irademizle kendimizi yönetmeye geldik yani. Yani biz eğer kendimizi yönetip yönlendiremezsek, işte şeyh diye, tarikat önderi diye, parti rehberi diye, şuyu buyu diye bazıları gelir, bizi kirli çıkarları için kullanır arkadaşlar. Ben hepinizi biraz düşünmeye, biraz idrak etmeye davet ediyorum. Ee, bu vesileyle arkadaşlar ben hepinize iyi günler diliyorum. Biminin xeyr xweşî, rojbaş, ma rojava, ronibe.